Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Sivas köftesi nasıl yapılır? Onun tarifini vereceğim arkadaşlar şimdi. Bir gün önceden alacağımız ete 20 ila 30 gram kilo başına tuz karıştıracağız. Onu yoğuracağız arkadaşlar. İyice tuzu yedirene kadar yoğuracağız. Yoğurmuş olduğumuz köfte harcını buzdolabına koyacağız. Bir gün dolapta bekleteceğiz arkadaşlar. İçerisine herhangi bir başka bir şey katmayacağız. Baharat, biber, herhangi bir şey katmayacağız arkadaşlar. Sadece et ile tuz yapacağız. Bir gün bekleyen kıymamızı çıkartacağız. Tekrar dolaptan çıkardıktan sonra iyice yoğuracağız ya da makinemiz varsa makinede 2-3 sefer çekeceğiz arkadaşlar. Sonra köftemizi hazırlayacağız arkadaşlar. Köftemizi büyüklüğünü kendiniz ayarlarsınız artık. Kalıbınız varsa kalıptan çıkarırsınız. Köfte ayarladıktan sonra mangalda pişireceğiz arkadaşlar.
Ekrana dokun aydınlat.
Pişirirken de çok fazla kurutmayacağız. Yerken kuru olmayacak arkadaşlar. Bir miktar köftenin suyu kalacak. Ayrı bir damak tadı verir arkadaşlar. Bu köftenin lezzetini göreceksiniz. Sıcak sıcak ekmek arası yapıp yiyeceksiniz ve köftenin lezzetini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Herkese kolay gelsin. Köftelerimizin pişmiş hali bu şekilde olacak arkadaşlar. Daha fazla pişirmeden, kurutmadan ağız tadıyla, damak tadıyla yiyeceğiz arkadaşlar.
Şöyle yanaş, yakınlaş.
Afiyet olsun. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim. Afiyet olsun.
Tamamdır bu sen.